Selamlar, ben Fenomen. Videoma hoş geldiniz. Yaklaşık bir ay aradan sonra tekrardan beni görüyorsunuz ve bunun ne kadar trajikomik olduğunun farkındayım. Her seferinde gitmeyeceğim gitmeyeceğim diyorum. Bu konuşmayı paranoyaklaştım artık. on altıncı defa falan yapıyorum. Neyse, gene bir ay yoktum ortalıkta ama bu sefer gerçekten çok mantıklı sebeplerim var ama şu an aslında bu konu üstünde çok konuşmak istemiyorum. Neyse, şimdi konumuza geçelim. Şu an hangi private server'da olduğumu bilmeyen yoktur herhalde. G T A private server'dayım. Eğer hala bilmiyorsanız bu arada açıklamadan ve yorumlardaki sabitlenen linkten sunucumuza gelebilirsiniz. Sonra ilgili kanallardan Windows, Android ya da iOS kanallarından hangi cihazı kullanıyorsanız oradan giriş yapabilirsiniz. Ve giriş yapmak sadece yani en fazla beş dakikanızı alır. O da en zor. Hiç giriş yapmadıysanız, daha önceden bilmiyorsanız. Hesap açmakla birlikte on dakika falan sürer. Şimdi bugün G T A World'ündeki şöyle G T A World'ündeki Vend'lerdeki V L'leri toplayacağız. Videoyu burada kısa bir süreliğine bölüyorum. Eğer ucuz ve hızlı bir şekilde Diamond Lock satın almak istiyorsanız Voci alt tire satış Instagram hesabını tercih ederseniz çok sevinirim. D L fiyatları da gördüğünüz gibi oldukça ucuz ve bir D L tam tamına yedi lira yirmi beş kuruş. Satın almak için de yapmanız gereken çok basit. Hemen bu Instagram hesabına D M atmanız yeterlidir. O zaman şimdi daha fazla uzatmadan videomuza devam edelim. Ve son olarak eğer kasino oynayıp Diamond Lock'larınızı katlamak istiyorsanız T R G A S yediye gelmenizi öneririm. Gördüğünüz gibi hem R M hem No Tax mevcut. Ayrıca herhangi bir şey durumda ref çok kolay alabiliyorsunuz. Bunu da kendim denedim bizzat. Ayrıca hoster olmak isterseniz hem No Tax hem de R M için Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Linkimiz şu an T R G A S yedi. Eğer ban yerse T R G A S sekizden girebilirsiniz. O zaman şimdi videomuza geçelim. Bu arada video sonunda toplamda izlemeden daha doğrusu yazarsanız video başında hemen şu an ne kadar D L çıkacağını tahmin edip yazarsanız Grow I D ve World'ünüzü de yazarsanız yanına en yakın tahmin eden bir kişiye bir B G L vereceğim. Onun dışında da bu videoda da herkese ve herkese tamamen herkese bunu üç kez vurguladım. otuz Diamond Lock veriyorum. Hepsini tamamen kendim teslim edeceğim. Her zamanki olduğu gibi. Ve herkese ayırt etmeksizin otuz Diamond Lock vereceğim. Yapmanız gerekenler zaten çok basit. Videoya like atmak, abone değilseniz abone olmak ve yorumlara Grow I D ve World'ünüzün adını yazmak. Hatta sadece Grow I D'nizi değil World'ünüzü yazsanız bile yetiyor. Bu kadar basit. Bu arada tekrardan söyleyeyim, bazı, e, izleyenler anlamıyor olabilir. Private server'da veriyorum. Gerçek Growtopia'da değil. Bunu da buradan bir kez daha hatırlatalım. Şimdi girişte diyeceklerim bu kadardı. Şimdi o zaman hemen videomuza geçelim. Şu an gördüğünüz gibi geçtim World'e. Gördüğünüz gibi tekrardan G T A World'deyim. Şimdi ben ventleri direkt sol taraftan toplamaya başlayacağım. Neden sol dersiniz? Canım öyle istedi ve hem sağ tarafta en azından daha fazla V L, D L, B G L çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden sol taraftan başlayacağım direkt. Şöyle ilk vendimizden geçelim. Gördüğünüz gibi bu arada envanterde hiçbir D L yok. Hemen ilk ventten başlayalım. doksan üç D L. Gayet güzel. Bayağı iyi.
Buraya bakalım. yüz, bir dakika. bin yüz otuz bir D L. <laughs> on bir B G L geldi. Mükemmel. Buradan yirmi gene iki B G L. Buradan bakalım. iki B G L gene mükemmel. Ama şuradan tabii şeyi unuttuk. Bir saniye. doksan beş T L'yi unuttuk. Alalım. Burada da büyük ihtimalle kaldı. Evet. Şöyle çektik bakalım. Buraya hatta bir telefon koyalım. Ee, slash find telefon. Bir dakika. Ben gerçek Growtopia'da değilim ki. Evet, bir ara unutmuş olabilirim gerçek Growtopia'da olmadığımı. Hemen bu yazalım. Bir de boşluk koyma hastalığı var ya bende. Blue Gem yazalım şöyle. Şöyle hemen bir tane alalım. Şimdi devam edelim. Şöyle. Bakalım, bunu almıştık zaten. Bakalım bundan kaç gelecek? on dört B G L. Mükemmel abi. otuz beş T L güzel güzel. Fena değil. Fena değil. Buradan bakalım. elli. Yani beş B G L oluyor. Buradan seksen yedi D L. Buradan bakalım elli dört D L. Ama tabii ki de yerim yok. Hemen slash buy. Ee, Blue Gem yazalım. Hemen şöyle iki tanesini çekelim. Bu arada arkadaşlar gerçekten kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone sayımız gayet güzel yükseliyor şu aralar. O yüzden abone olursanız çok sevinirim. Buradan da altmış üç T L çıktı. Buradan on altı kırk, tabii sonlara gidince biraz azalıyor. üç yüz T L. Buralardan da büyük ihtimalle toplam bir elli D L falan gelir. yirmi bir. Buradan da bir on beş etti. otuz altı. Buradan kırk altı neredeyse neredeyse. Şimdi şöyle bir şeye karar verdim. Orada toplam yedi yer var. Yani soldan başlayarak en aşağıdan yukarı kadar bir, iki, üç. Sonra sağ tarafa geçip en üstten en aşağı doğru dört, beş, altı, yedi diye sıralayacağım. Ve her row'dan, yani her sıradan ne kadar D L geldi bunu görmeye çalışacağım. O yüzden hemen kendime şöyle ufak bir yer yapıyorum. Şöyle. Buraları hızlandırırım zaten büyük ihtimal.
I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us.
Tamam. Gördüğünüz gibi yeri yaptım hemen. Şöyle zaten gördüğünüz yaparken de ama tekrardan göstereyim. Buradan böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye gidiyor. Yani yediye kadar tabii daha gitmiyor. Şimdi ilk yerin kazancını şuraya droplayalım hemen. Bu arada bu world'ü de yüklemek istiyorum ki birileri, en azından başka birileri gelip almasın. Allah Allah. Tabii boşluk bırakmayı unutuyorum. Hemen şöyle otuz yediye atalım.
Oo, şuraya hemen. İşte bunun için yaptım bunu. Çünkü arada karıştırabiliyorum. Şöyle hemen. Hemen atalım buraya. D L'yi ata B G L'yi atamıyorduk da D L'yi de atamıyormuşuz. Onu da atamıyoruz. Hemen şöyle giy falan. yüz doksan iki A. Tamam. Ve give gift. Başka da bir şey yok. Tamam. Buradan otuz yedi yüz doksan iki çıktı. Hemen yazalım. otuz yedi, yani otuz yedi bin yüz doksan iki tabi biliyorum. Şimdi tamam. Buraya attık. Şimdi buradan çıkalım. G T A'sa geri girelim. Şimdi ikinci sırayı toplayacağım. Şu an ben arkadaşlar ventleri topladım. Yerleri hızlandıracağım. Eğer gerçekten fazla bir miktarda B G L çıkarsa o yerleri sadece sesli olarak tepkilerimi en azından görmeniz için bırakacağım. Ama şu, şu anki çoğu yeri hızlandıracağım. Çünkü videonun çok fazla uzamasını istemiyorum. Ki zaten sadece birinci sırayı topladığımızda ne kadar uzadığını gördünüz. O zaman şimdi size hızlı bir şekilde iyi seyirler.
I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near.
on B G L çıktı. Daha doğrusu on B G L on D L çıktı. Gerçekten güzel. Bakalım, gördüğünüz gibi dedim size sağda daha fazla olabilir diye. Bakalım buralardan ne kadar çıkacak. Eğer zaten böyle çıkmaya devam ederse sesli devam ettirin buraları. yedi B G L güzel, fena değil. yedi B G L.
And hopes you chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything.
dokuz B G L. dokuz B G L temiz, gayet temiz. Phoenix Sword'un bu kadar fazla satılacağını bilmiyor, beklemiyordum açıkçası. Şurayı kırmışım galiba herhalde ya da önceden biri kırmış. Geri yerleştireyim. Bir blue gem yok. Fena değil, fena değil. Sunblade. Sunblade'den bile fazla satılmış lan Phoenix Sword. Buradan da bir B G L geldi. Bu hand itemları bayağı iyi satılıyor. Bakalım bu. Gerçi hand miydi ya sosis site. Bu arada şu site'ın nasıl dendiğini sonunda öğrendim ya. Bütün çocukluğum şu site'ın nasıl dendiğini bilmemekle geçti. Öğrenmeye çalışmakla geçti. Sonunda okunuşunu <laughs> okuyabiliyorum artık. Sıçte falan diyordum. Site diye okunuyormuş.
Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me.
Şimdi buraya sondan başlayacağım. Çünkü şu Ultra Violet Aura'nın kendim burada da durduğum an çok satıldığını gördüm. O yüzden buradan başlayacağım ki Paintbrush bile zaten Paintbrush'ın çok satılması normal gerçi. dört B G L geldi buradan. Bakalım buradan dört yüz ki bunların bu kadar satılın çok satılacağını sanmıyorum zaten, beklemiyorum. Buradan altmış yedi. Ee, buradan yetmiş sekiz. Buradan bakalım kaç. Buradan elli dört ama tabii ki de doludur. Blue Gem. Ee, bir dakika ya, nasıl oluyor? Ya yüz doksan yedi var. Acaba burada daha az var mıdır? Ha, elli dört tamam. Bir D L ile mi alamıyorum gerçekten mi? O zaman azıcık beynimi kullanacağım. Şöyle. Of ya, ne kadar zekiyim abi ya. Buradan Blue Gem iki. Tamam. Güzel güzel güzel. Nice nice nice. Buradan hemen çekelim şunu da. Bir dakika, toplamış. Ha doğru, topladım ben ben bunu. Benim durmuş olabilir iki saniyeliğine. Buradan üç B G L. Güzel. Güzel. Alalım. Alalım. Temiz temiz. Bu katanın çok satılmasını bekliyorum. Ve gerçekten de bayağı <laughs> satılmış. Şuradan hemen bir bu çekelim. Blue Gem yazalım. Bunu buradan iki tane alalım. Tamam. Şimdi şu B G L'leri görmeyin bakalım. Buralardan ne kadar çıkacağını merak ediyorum. Şu an on altımız var. Ya bak, Sonic Buster bu dördünden ümitliyim. Şundan çok emin değilim ama bu dördünden ümitliyim. seksen dokuz. sekiz Blue Gem bak. Güzel güzel. Bakalım. iki B, iki, iki buçuk B G L. Şaşırttı beni. Ben daha az bekliyordum ama güzel. Rift Cape otuz altı B G L. Of. Mükemmel. Şuradan hemen şunları da slash bu iki A bu diyorum. Direkt burada Blue Gem.
Hemen şöyle iki. Bakalım. Aa, valla ben buna daha fazla bekliyordum. sekiz B G L'den çok daha fazla bekliyordum. Şimdi son. Bence bundan ne kadar çıkar biliyor musun? Bir elli B G L çıkar gibi ya. Ama yanıltıp böyle on B G L de çıkabilir. O zaman açıyorum. Bakalım. kırk altı B G L çıktı. Tam tamına kırk altı B G L. Abi çok temiz bu arada. Aşırı temiz. Aşırı temiz. Aşırı temiz. Aşırı temiz ya. Bakalım yüz on sekiz yüz on dokuz B G L çıkmış. yüz on dokuz B G L ne kanka? Sonuncuyu da hemen şuraya gidip droplayalım bakalım. Bu arada galiba şu altta bir hesaplamada otuz yedi yüz doksan iki ya. Bu otuz sekiz doksan iki, doksan iki olacak aynen. otuz sekiz doksan iki dokuz yüz yirmi daha doğrusu. Bunda bir yanlış yapmış olabilir. Bakarken fark ettim şunları doldururken siz hızlandırmada gördünüz tabi oraları. Şimdi buraya da B G L'leri bırakmak istiyorum. Hemen yüz on sekiz. Aa, yazalım. Sallıyorum bu arada. Bunların hiçbir anlamı yok yani. Eğer bir şey çıkarsa falan. Gerçekten hiçbir anlamı yok. Random sallıyorum hepsini. Ee, elli. Tabii şuraya elli yazalım. Bir de yazabilsem çok güzel olacak. Aa. <laughs> Şaka gibi ya. Tamam. Ee, yüz on dokuz elli beş. yüz on dokuz elli beş. Zaten gördüğünüz gibi en fazla yedinci de yani sonuncu da çıktı. Neden soldan başlamak istediğimi an... Aa, pardon, yüz on dokuz elli, yüz on dokuz beş yüz elli pardon. Gördüğünüz gibi zaten hepsinde kaç çıktığını görüyorsunuz. Bir şurada çok az çıktı. Bundan bin dört yüz yap, bin yedi yüz yapalım da. Burada çok az çıktı yani. Sadece bir B G L çıktı yani. iki B G L de diyebiliriz. Burada otuz sekiz tamam yazmışım. Yani gördüğünüz gibi bu kadar çıktı. Şimdi ben bu dördünü totalini toplayıp geliyorum. Totali içinde şöyle bir yer yapayım. Hepsini de bir donate box'a bırakacağım. Şöyle kaç oluyor? Tamam, bir tane bir, iki, üç, dört, beş böyle mi oluyor? Bir saniye. Tamam, beş dolar aynen. Böyle oluyor. Şimdi hepsini toplayacağım. Bakalım totalde ne kadarımız olmuş. Hemen şuraya da total yazıyorum. Şöyle. Tamamdır. Ben şimdi bunların hepsini toplayıp bu donate box'a atıp dönüyorum. Evet, hepsini boşalttım ve geldim. Hatta göstereyim şöyle teker teker. Bakın bu, bu. Tamamen hepsini, hepsini boşalttım. Şöyle de göstereyim, aklınıza bir şey kalmasın, unuttum falan diye. Yani hem ben de kendi açımdan emin olun diye. Şimdi bakalım tam tamına ne kadar B G L'miz olmuş. Bu arada sizce iki yüz elli B G L'den az mı çıktı, çok mu çıktı? Ya da iki yüz B G L'den az mı çıktı, çok mu çıktı?
Bunu bir düşünün. Bir, bir iki saniye düşünün. Tamam, düşündünüz şu an. Şimdi o zaman açıyorum ve tam tamına iki yüz otuz bir Blue Gem Lock, otuz üç Diamond Lock ve on beş World Lock çıktı. Yani bunu World Lock'a vurarsak iki yüz otuz, bu aslında World Lock dedi, bu Diamond Lock, iki yüz otuz bir Diamond Lock, üç yüz otuz bir, yani iki yüz otuz bir bin üç yüz otuz bir Diamond Lock çıktı tam tamına. Ya cidden gerçekten hiç bu kadar çıkmasını beklemiyordum. Özellikle o Ultraviolet Aura'dan zaten çeyreği neredeyse ondan çıktı. kırk altı B G'li çıkmış olması lazım. Aslında çeyreği değil, altıda bir ka-, kadarı ondan çıktı ya da beşte bir kadarı. Hatta evet, tam beş, neredeyse tam beşte bir ediyor hatta. Onun dışında da buradan Atalay'a teşekkür ederim G T A'sının lock'unu bana verdiği için bu videoyu. Bu arada arkadaşlar gerçekten yaklaşık bir yarım saat falan şu ventleri toplamaya uğraştım. İlk denedim böyle, normalde yetkimden dolayı istediğim ventleri toplayabiliyorum. Ama G T A'da özel bir şey olduğu için ventleri toplayamadım. Lock'u kendim almayı denedim, kıramadım. World'de yok, Unbreakable mı yok, farklı bir işte. Şöyle mesela koyalım bunu, tamam mı? Bunu koyuyorsun, koy, koyduğunuz zaman şöyle. Heh, untradable blokları kır diyor. Bunu bulmak için bir on dakika uğraştım. Sonra kırdım bunu, tamam mı? Lock'u kırıyorum. Lock kırılmıyor. Sonra falan filan en yüksek işte benden bir üst yetki çıkarmışlar. O yetkililere ulaştım falan. Anca öyle kırdık. Atalay da sağ olsun uğraştı, yardım etti. Onu da buradan teşekkür ederim tekrardan. Bu arada video başındaki çekilişe katılmadıysanız herkese otuz Diamond Lock veriyorum. Çekiliş şartlarını söyledim ama tekrardan söyleyeyim. Yorumlara Private'deki Grow I D ve World'ünüzün adını yazmak bu kadar basit. Hatta direkt World adı yazsanız bile olur ama formaliteden Grow I D World Name. Neyse, şu an başka diyeceğim bir şey kalmadı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve yaklaşık tekrardan bir ay sonra bir video yayınladım. Bunun sebepleri, yani gerçekten bu sefer önemli sebepler. İsterseniz bunu da bir videoda anlatırım. Onun dışında şu an söyleyeceğim başka bir şey yok. Abone ol- olmadıysanız da abone olursanız çok sevinirim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve görüşmek üzere.